Hepinize selamünaleyküm dostlarım. Bugün sizlerle birlikte, hatırlıyorsunuz, geçen videoda bir oyun oynamıştık. Ha. Onun Short Creepy Stories diye bir oyun. Ondaki başka bir oyun oynuyoruz. Gece vardiyacısı olacağız. Umarım falan falan. Tamam. Görevler var. Dur, İngiliz tamam. Görevler yazıyor. Çevirisi kötü. Dükkanı temizle. Temiz. Lan kapan. Ha, geri tık. Bas. Yine bilgisayarım kaldırmadığı için yine telefondan oynuyorum. Kapat. El alem görmesin tuvaletimizi. Şurada var. Tamam, bitti. Bunu bırakalım. Ee, burayı oku. Her zaman kapıları, kameraları kontrol et. Kap tamam. Arkadan kapıyı kapıyoruz. Bırak. Oh no. Ama ben gece vardiyacısıyım. Hiz hizmetçi değilim. Bu ses ne var? Bu ne lan? Rakun çıktı. Tamam, görev bitti. Şu notu bir kere daha okuyayım. Tamam, kameraları kontrol et. Aa, benim. Gece görüşü var. Orada bir şey mi vardı? Bak bak, bir şey var bak. Bak. Eşol beş. Aha, bir şey var. Müşteri mi geldi? Hoş geldiniz efendim. Hoş geldin, hoş geldin. İçerim ben seni. Pizza falan. Noodle mu alacağım? Pek sevmem ama. Saçın sakın. Tuvalet yasak. Tuvalet bana özel, tamam. Tamam, sadece bunu alacak. Tamam, al, bana ne? on yedi dolar. Daha sonra ödeyebilir miyim? Ah canım, on yedi dolar çok az bir şey. Tabii ki de sonra ödeyebilirsin. Nah. Tabii ki olmaz lan, on yedi lira. on yedi lira diyor. on yedi lira olsa umurumda değil. on yedi dolar. Ha. Müzik olsun ya. Ses geliyor.
Tamam, kameraya bakalım. Baba yakışıklılığımla tüm karizmamla oradayım. Görev mi geldi ha? Ürünleri yerleştir. Ürün depo dolur ya herhalde. Bakalım. Ha, burada. Yapacak şey olmadığı için tek tek taşıyor enayi. Çok sıkıcı ya. Keşke daha az olaylar olsa. Bu ne o? Lafımı geri alıyorum. Sonunda bitti be. Bu ne lan? Sen ne yapıyorsun amca? Aha, kabuzlu birisi geliyor. Sıça sıça. Kapıları kapayın diyordu. Kapatalım. Kapan. Hoş geldin. Yok yok. Amcam yardım edeyim. Sen şimdi başaramazsın. Neredesin? Lan nerede? Ha. Amcam. Bana dokunma diyor. Tamam. Al sana. Tipine bakayım. Orada mısın yoksa sen? Kim var orada? Bakıyorsun öyle. Al limonata iç. Set girişe mi gireceğim? Neden her şey bu kadar? Sana lan aptalsın dedi lan. Gel lan sen buraya. Kaçma lan. Döveceğim lan seni. Sen bana ne demek öyle dersin lan? Gel şimdi yüzümü söyle. Yüzüme söyle. Kaçma lan. Ha bak bak geri atıyor oyun bize.
Aa! O ne be? Kapıda. Gelme. Lan. Kaçtı. Lan ateş var. Dükkan yanıyor. Kapıyı kapatalım da. Öyle yazıyordu. Kara gümrük yanıyor. Yanıyor. Lan. O kim lan? Lan sen kimsin? Wow. Oh, wow, wow, wow.
An emergency power outage at twelve forty A M at night occurred in five districts due to a technological failure of the substation. Power engineers of the Central Electric Grids put into operation backup diesel power plants.
Pek bir şey anlamıyorum dediğinden ama
Interrupted as a result of the disconnection to replace high voltage cable line.
enerji kaynağı gitmiş.
Work is underway to temporarily restore power supply to consumers, the press service of I News reported. In other news of the day, today, you know what you're listening to. It's behind you. I repeat, it's behind you.
Arkamda mı? Arkamda diyor. Ne arkamda lan? Ah! Oh! O ne be? Arkadaşlar burada kesiyorum. Kayıt programı kötü olduğu için buradaki jumpscare almamış. Yoksa çok büyük bir jumpscare vardı burada. Oynadığım en sıkıntılı oyun olabilir. Aa, ışıklar geldi. Aha, araba geldi, müşteri geldi. Ay. Dur abim, sarhoş elinden tutayım. Ağır ağır geliyor. Harbi sarhoş lan. Kafadan attım sarhoş. Abim sakin ol. Tamam iyisin tamam. En iyisi sensin. Sen Süpermen'sin.
Bir şeye bakacağım ya. Şuradaki bahçe nereye gidiyor? Ön kapı. Lan bu kim? Kapa lan. Hırsız geliyor. Bak bak geldi. Şerefsiz. Gideyim mi yana? Hmm, bak bak hırsızı durdurduk. Evet abim. Ha şey diyor, fazla alkol aldım falan. Yine lan en baştaki adam mı? Ha bak bu sefer cüzdanı unutmamış. Aferin. Lan bana kötü insansın diyor. Sen kim olmak bana kötü insan demek lan? Git lan buradan. Hala ben iyiyim diyor. Sen benden daha kötü bir insansın, tamam mı dostum? Tamam mı? Aa adam geldi. Ne yapıyorsun lan? Az önce video durdu arkadaşlar. Oyunda kastı bayağı. Neden şimdi oyun bir anda üç F P S'e düştü? Aşırı ısındı. Bu yer geldi. Siz de gördünüz. Ne yapıyorsunuz birader? Dondurucu kırılmış. Ne be?
Sen kimsin birader? Beni bul diyor. Hey. Nasıl geldin oğlum oraya?
Three A M, a Chevrolet van was found, which flew off the road at high speed. Unfortunately, the driver did not During the audit, it was was in a state of intoxication.
Sürücü hayatta kalmadı mı? Senden mi bahsediyor oğlum bu? Oğlum bu adam ölmüş zaten. Lan ne oluyor? Tuvalete çekmeliyim mi? Aç kapıyı da. Bu ne lan? Ne oluyor be? Yine bir yerleri mi temizleyeceğim? Ha, bitti iş. Bakalım sıradaki görev ne? Daha ne kadar çok korkacağım. Vardiyan bitti mi? Uuu, İşte bu dostum.